ve Kış Sporları Kolu onur üyesiyim ben. Spor altyapım oradan geliyor. Ama ODTÜ Dağcılık, Kış Sporları ve onur üyesi olmak da <laughs> öyle kolay bir süreç değil. İlk kez e, ODTÜ Dağcılık Kolu'na gittiğimde de bana yapamazsın denilmişti. İlk iki kolay etkinliğe katıldım. Daha sonraki etkinliklere alınmadım ve görme engelli olduğum ima edilerek benim e, dağcılık yapamayacağım söylenildi. Kol içi deyimle önüm e, kesildi. Ben o yüzden arkadaşlar yapamazsın o günden beri yapamazsın ifadesini oldukça yanlış bulurum. Kimseye yapamazsın denilmemeli. Çok e, irrasyonel bir süreç olmadığı sürece nasıl yapabileceği sorulmalı. Nihayetinde yapabiliyormuşum ki ilk yıl etkinlikleri alınmamakla birlikte koşu antrenmanlarını bırakmadım ODTÜ Dağcılık ve Kış Sporları Kolu'nun. Bir sonraki yıl eğitimlerimi almaya başladım ve üç yıl boyunca düzenli, aktif olarak e, ODTÜ Dağcılık ve Kış Sporları Kolu'nun etkinliklerine katıldığım için e, şeref üyesi e, olarak şeref üyeleri arasına seçildim. Yapabiliyormuşum nihayetinde. Şimdi o manada yapamazsın ifadesine zaten ifadesiyle zaten daha önce tanışmışım ve deyim yerindeyse o ifadeye karşı gardımı almışım. Yani bana yapamazsın denildiğinde asla bir kenara çekilmekten yana değildim. Beş kıtada beş zirve, beş maraton projemi başlattığımda bana yine yapamazsın, hayal kırıklığına uğrarsın denildiğinde hayır dedim, deneyeceğim, yapmaya çalışacağım ve ilk olarak bütçelerini kolay toparlayabileceğimi düşünerek maratonlarla başladım. Zaten New York maratonunu koşmuştum. Ardından Atina Klasik Maratonu geldi. Bilmiyorum arkada slide dönüyor mu? Ee, Atina Klasik Maratonu benim koştuğum en sert maratondur. Atina Ovası'ndan başlar. otuz kilometresi yer yer yatmakla birlikte yokuşlardan oluşur. Ee, bu maratonu tamamladım ve maratonun finalinde bana orada barış e, tacı takıldı. E, bu slaytlar içerisinde vardır. Zeytin dalından oluşturulmuş barış tacı takıldı. İkinci maratonum iki bin dört işte dediğim gibi Atina Klasik Maratonu'ydu. Ardından o ölümcül deneyim yaşadığım, maraton koşmanın ne olduğunu iyice kavradığım, maraton yönetimi diye bir şey olduğunu iyice e, bellediğim diyeceğim.
Japonya Dünya Körler Maratonu'nu koştum. iki bin altı yılında Sydney Maratonu'nu koştum. Burada da Sydney Maratonu'nun başlangıcı, e, ve finali var. E, başlangıcında sırtımda Blind Runner yazıyor. Blind Runner ifadesini bilhassa, e, işte, e, sırtıma yazdırttım. Çünkü arkadan gelen kişiler sizin görme engelli olduğunuzu anlamayıp koşu kılavuzunuzla birlikte aranıza girebiliyorlar yanlışlıkla. Ben görme engelli olduğum için şöyle kısa bir iple koşuyorum. Bir tarafta, e, koşu kılavuzum var, diğer tarafta işte ipin ucundan ben tutuyorum. Ve gittiğim ülkelerin hemen hemen he-, hepsinde bu aramızda tuttuğumuz ipin bir tarafına Türk bayrağını astım, diğer tarafına gittiğimiz ülkenin bayrağını, e, astım. E, spor kardeşliktir, e, şeyini, mesajını vermek için. Ve bu manada Yunanistan'da da maratonu bitirdiğimde o barış, e, tacı takıldı bana. Zeytin dallarından oluşan. Nihayetinde iki bin beş Dünya, e, Japonya Dünya Körler Maratonu'nu koştuktan sonra iki bin altı Sydney Maratonu'nu koştum. E, iki bin yedide Mısır Luxor Maratonu'yla maratonlar etabını tamamladım. Dağlar serisinde de bu arada maratonlar etabını tamamladım. Mısır Luxor Maratonu'nda Hatshepsut Maraton şeyinin önünde, tapınağının önünde şöyle bir pankart açtık. Pankart aklıma geldi, onu da söyleyeyim. E, maratonlar Afrika'da bitti. E, dağlara Afrika'dan merhaba diye. Daha o dönemde Kilimanjaro'ya tırmanmayı netleştirmemiştim kafamda. Fakat, e, Kilimanjaro'yu kararlaştırdık. Bu arada bu beş kıtada beş maraton beş zirve projemin Dağlar serisinde her zaman için yanımda ODTÜ Dağcılık ve Kış Sporları Kolu antrenörü Nevzat Öntaş vardı. Sağ olsun. Çok emek verdi bana dağlarda koşu kılavuzum olarak. Nevzat Öntaş ile Kilimanjaro'ya gittik. Kilimanjaro yanlış hatırlamıyorsam beş gece altı günden oluşan bir etap. beş bin metrenin üzerinde fenalaştım. Ona rağmen yoluma devam ettim. Ardından, ardından işte sırasıyla, e, tarihleri, e, şey yapıyor olabilirim. E, Mont Blanc zirvesi, Mont Blanc zirvesiyle Mont Blanc tırmanışı oldu. üç bin beş yüz metreye kadar çıktık. Çok sertti. Hava koşulları o kadar sertti ki benim, e, dağlarda korktuğum en önemli etaptır, e, Mont Blanc tırmanışı. İki Gözüm diye bir belgesel var. O belgeselde o, e, Mont Blanc tırmanışında, o korktuğum kaya etabında yaşadığım şeyler var, e, görüntüler var. üç bin beş yüz metreye kadar Mont Blanc'da yükseldik ama o birkaç zirve yapmaya bedeldi. E, Daha sonra Avusturya Alplerinde Zugspitze zirvesine tırmandım. Yani Alp dağlarında iki tırmanışım gerçekleşti. Daha sonra Colorado Sherman tırmanışını gerçekleştirdim ve son olarak da Avustralya'da Kosciuszko tırmanışını gerçekleştirdim. Şimdi arkadaşlar ben e, yaptığım tırmanışlara, e, maratonlara eğer uygunsa manevi bir anlam katmayı da e, değerli buluyorum. Mesela Sherman tırmanışını e, burada görme engelli bir arkadaşımız var Ali Bey, o ismi hatırladı. İzmir'deki Türkiye Görme Özürler Kitaplığı'nın kurucusu, değerli büyüğümüz rahmetli Gültekin Yazgan anısına gerçekleştirdim. Gültekin abiyle benim on beş yıl dostluğum olmuştu. Manevi ağabeyim olarak telakki ettiğim bir kişiydi. Sherman zirvesine onun e, portresini çıkardım Gültekin abinin. Kosciuszko tırmanışını da Kırgızistan Alaca, Alaharça Dağı'nda kaybettiğimiz Türkiye'min, Türkiye'mizin değerli dağcılarından Uğur Uluocak anısına yaptım. Uğur Uluocak'ı tanıyordum. Ailesinden gitmeden önce referans aldım ve Uğur Uluocak için e, Kosciuszko zirvesinde e, pankartımızı açtık. Maratonlardan da Japonya Dünya Körler Maratonu rahmetli abim Namık Turhan için e, koşmuştum. Böylece iki bin on yedi yılında, iki bin iki yılında başlamış olduğum beş kıtada beş maraton beş zirve projemin finalini gerçekleştirmiş oldum. Belki neden bu kadar uzun sürdü şeklinde bir soru aklınıza gelebiliyordur. on beş yıl sürdü. Nedeni şu, bütçe yetersizliği vardı. Yani, e, bütçe işini profesyonelce ben, e, yönetemedim. İnişler çıkışlar oldu. Fakat nihayetinde çok görkemli bitti. Amerika'daki British Turkey Derneği, vakıf nitelikli dernek, hem benim Sherman tırmanışım hem Kosciuszko tırmanışımı destekledi. Kosciuszko tırmanışım ile, e, bu tırmanış, beş kıtada beş maraton beş zirve projemin finali, Türkiye'deki görme engellilere yönelik bir eğitim projesi haline getirildi. Türkiye, e, e, Görme Özürler Kitaplığında ve Türkiye Körler Federasyonu aracılığıyla kabartma kitaplar basıldı. ODTÜ Burs Ofisi ile iletişim kurulup ODTÜ'de başlangıçta beş ya da altı engelliye burs çıkartıldı. Bu burslar halen devam ediyor. Ben zaman zaman ODTÜ Burs Ofisi sorumlusu Aliye Çelebi ile yazışıyorum. Özetle tüm sıkıntılarına karşın Beş kıtada beş maraton beş zirve projemi Avustralya Kosciuszko'da gayet görkemli bir şekilde sonuçlandırdım. Fakat şu bana söylenildi: Necdet Turhan, sen böyle küresel bir proje tamamladın ama Türkiye kamuoyu seni yeterince tanımıyor. O da kısmet oldu. Türkiye kamuoyuna da beni Türk Hava Yolları'nın az önce izlediğiniz girişteki zirve reklam e, filmi e, tanıttı. E, böylece, böylece e, beş kıtada beş maraton beş zirve projemi tamamlamış e, oldum. Şu an Bursa'da yaşam devam ediyor. Görme engellilere gönüllü danışmanlık yapıyorum. Bana ulaşan görme engellileri. Bu arada benim görme engelliler alanında e, asıl ihtisas e, sahibi olduğum konu sesli sistemler, sesli bilgisayar kullanımı. E, hem Mac bilgisayarlar hem de e, Windows bilgisayarlar konusunda gerektiğinde hem programlarını yükleme hem de eğitim verme şeklinde yardımcı oluyorum. E, Toplum Gönüllüleri Vakfı Mütevelli Heyet e, üyesiyim. Emekli oldum ama eski iş yerime halen e, gidiyorum bir şekilde. Çok uzattım, şunu söyleyeyim. Ben e, arkadaşlar başkalarının yaşamına dokunmayı, yardımsever olmayı, destek vermeyi başkalarına, projeler üzerinden olsun, ferdi anlamda olsun çok önemsiyorum. Bu manada iki bin on yılındaydı yanlış hatırlamıyorsam, Türkiye'deki sosyal girişim projelerini destekleyen adım adım e, gönüllü koşucularından bir tanesi oldum. E, değişik sosyal girişim projelerini koştuğum e, etaplar ile destekledim. En son Bursa'da iki Ekim'di yanlış hatırlamıyorsam Eğitim Gönüllüleri Vakfı yararına koştum. Böyle e, serbest vezin konuşurum, aklıma gelen e, yaşam panoramama ait sizlere söyleyebileceğim bunlar. Ee, yaşamıma dair, yaşam felsefe, felsefeme dair, spor yaşamıma dair sizlerin soruları da varsa karınca kararınca yanıtlamaya çalışırım. Ee, çalışır, çalışayım. Teşekkür ederim. Sağ olun.